Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin'de son durum nedir? Hep beraber bakalım. Evet, Bitcoin'de son durum nedir arkadaşlar? Bitcoin dün gibi e, dün buradaki yükselen trend önemli bir e, direnç seviyemizi bizim gördüğünüz gibi. Hani e, buradaki tepeden bir düşüş yaşadık. Bunun altında e, gün kapattık. Tekrardan kırk bir bin dokuz yüzlere düşme tehlikemiz olabilir diye sizlere dün videomda söylemiştim. Aynen e, gerçekleşti. E, buradaki kırmızı çiz-, kırmızı çizgimiz de alçalan trendten kırk beş binlerden gelen alçalan trend hemen hemen fitilleri orada atıp kırk bir bin dokuz yüzlerin üstünde şu anda gün kapattık. Bitcoin'de senaryo ne olabilir? Ee, ilk benim senaryom hani, e, buralardan bir tepki yükselişi kırk iki binlere gideceğini düşünüyorum. Eğer gitmezse ne olabilir? Yani benim senaryom bu. Belki buradan düşebilir. Yani ikinci senaryom da buradan direkt şöyle kırmızı noktaya tekrardan hedefin nedir? kırk bir bin yedi yüzlere bir düşüş söz konusu olabilir. Belki direkt de düşürebilirler. Bu belli olmaz. Hani, e, en kötü, e, düşeceği seviye kırk bir bin üç yüzler. kırk bir bin üç yüzler de bizim için önemli seviyeler yani. Buraya da dikkat etmemiz gerekiyor. <clears throat> Direnç ve destek bölgelerini verelim. Ee, bunun üstünde gün kapatırsak hedefimiz kırk iki bin altı yüzler olarak söylüyorum. kırk iki bin altı yüz üstünde de, e, gün kapatırsak hedefimiz kırk üç bin yüz on yedi olarak belirtebilirim. Bunlar direnç bölgeleri. E, destek bölgeleri olarak da kırk bir bin dokuz yüz. Buradaki alçalan trendimiz kırmızıyla gelen kırk beş binden kırk bir bin altı yüzler. E, sonra kırk bir bin üç yüz, en son olarak da otuz dokuz bin altı yüz destek bölgesi olarak sizlere belirtebilirim. E, Bollinger Bandına bakalım. Bollinger Bandında hemen hemen alt çizgi kırk bir bin dokuz yüzde gördüğünüz üzere paralel bir şekilde devam ediyor. Ee, bu seviye biraz daha aşağı doğru gittikçe, mesela diyelim ki saat, e, bir gibi gittikçe hemen hemen paralel olacaktır. Belki dediğim gibi bu kırmızı çizgiye bir fitil atma imkanı var. Bilginiz olsun. Ee, Bollinger Bandında durumlar bunlar arkadaşlar. Ee, bu, e, saatlik, hani dört saatliğe gelelim. dört saatlikte durum nedir? E, dört saatlikteki durumda bakın şu anda mesela dört saatlikte en son orta banttan bir, e, tepki almışız. Şu anda üstündeyiz. E, dediğim gibi, e, bunun üstüne tutarsak kırk iki bin altı yüz, kırk iki bin altı yüzün üstünde kapatırsak da, e, kırk üç bin yüz üçler gelme ihtimali mevcut. Yani Bitcoin'de belki, e, şu anda, e, bugün saat dört gibi bir Powell'ın bir toplantısı var kriptolarla alakalı. Belki orada bir, e, F U D haberi çıkarsa yükseliş söz konusu olabilir. Takip edeceğiz arkadaşlar. Yani Bitcoin'de son durum bu arkadaşlar. En sonunda Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansı, e, bize neler gösteriyor? Altcoin'lerin bazıları, e, biraz gitti. Pardon. Bitcoin dominansı neredesin? Ay yüzüm buradan.
Bitcoin dominansında da arkadaşlar şu anda şu Bollinger Bandını kapatalım, kafası karışmasın. Yani kırk iki bin yetmişler bizim için önemli bir destek seviyesi. Ee, bunun altında gün kapatırsak kırk iki binlere gelebileceğini söylemiştim. Ee, yükselişlerde de e, kırk üç bin, kırk üç bin üstünde de kapatırsak da kırk üç bin yirmi dokuz ve kırk üç bin altmış altı bizleri bekler. Şu anda yatay bir seyir devam ediyor. Ee, bakalım neler göreceğiz. Ee, bir, e, e, videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.